Herkese selam Bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle ve muhteşem pantolonumla beraber arkadaşlar maymuna dönüşüp kızları tavlayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Abi zaten maymuna dönüşmüşsün, videoya erken başlamışsın. Komik değil dostum. Ve şu zamana kadar çektiğimiz en zor tavlama videosu olacak. Neden diye soracak olursanız kaplumbağa dede.
Era yedi kapon, parçada ritim yok, arkasında kesin biri var.
Arkadaşlar çok güzel bir kız buldum. Acaba bana... Hey dostum, o benim karım. Git buradan bak, sinirleniyorum.
Unutma prenses, serseriler ve ağlar.
Onu ilk ben gördüm, tamam mı? Suratındaki o aptal gülümsemeyi sileceğim dostum. Eğer ki kavga istiyorsan bunu bana söylemen yeterli. Çünkü bu yumruklar bir insanı bayıltabilecek güçte. Ne oldu? Suratın düştü. O zaman yumruğu yemenin vakti de geldi.
Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Arkadaşlar böyle bir kız buldum. Çok güzel.
Haksızlık değil mi? Yapılır mı bu bana?
Ne? Alo Ertan'ım, ne yaptın ya? Bizim iki milyon lira transfer vardı.
Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın, hayır ben sana bakmam.
Ha, iptal mi oldu? Niye? Oğlum iki milyon ne su parası bizim için ya. Su içiyoruz o parayı biz aynen. iki milyon T L yani iki lira değil. Nasıl yani? Hanımefendi dur gitme bir dakika. Bir sa- Ercan ağzına sıçayım senin, bak kız gidiyor. iki milyon nasıl iki lira değil mi lan? iki milyon lira yani çok para demek lan o.
Banana. Banana. Banana na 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 na.
Başım belada. Tabancamı unutmuş.
Ercan yardım et ya, bu kızlar benim peşimden ayrılmıyor, niye? Vallahi bir şey yapmadım ya. Normalde evet bir şey yaparım genelde de yapmadım bunu. Aşık oldu herhalde bana. Ne yapacağım ben? Çiçek mi vereyim? Dur bekle, çiçek vereyim. Aldı galiba çiçeği Ercan. Şimdi ne yapayım? Arabaya mı bindireyim? İyi tamam, araba çağırayım bir tane de. Arkadaşlar iyi hoş, yanımıza kız arkadaşımızı aldık. Yeni evimize doğru gidiyoruz ama ufak bir sıkıntımız var. Kız kafasına e, maymun koydu arkadaşlar. Yani bu bana hakaret midir yoksa iltifat mıdır anlamadım. Hah aynen, maymunu çıkar ya, maymuna ne gerek var? Bu arada burada <laughs> ev yaratacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Ben buradaki ağaçta yaşıyorum burada. Burası benim evim. Ay, biraz kestireyim şurada. Kız arkadaşımız arabayı park ediyor arkadaşlar. Sen de bir tane yasak at. Ne gerek var V I P'ye o kadar para vermeye ha?
Ne gerek var beş yüz altı yüz milyon vermeye?
Erkek olabilir mi? Bu erkek sanki kıyafetiydi ya. Öyle bir şey olabilir mi içerisi? Hayır! Hayır! Kız arkadaşım maymuna dönüştü. Bir maymunla sevgili olamam. Maymun olmanı istemiyorum. Seni olduğun gibi seviyorum zaten ben. Bu şekilde güzelsin.
Yeter yeter.
Hayır, kız arkadaşımın kulakları çıktı arkadaşlar. Daha demin gördünüz mü bilmiyorum. Hayır, hayır, lütfen, lütfen bununla sevgili olamam, yalvarıyorum, yalvarıyorum. Evet, bu çok iyi, bu çok iyi, böyle kalsın. Evet, evet, bu da olur, bu da olur. Evet, böyle daha iyi. Aynen, aynen, aynen. Maymun kulaklıklar iyidir. Evet, evet, bak maymun kulaklıklar çok tatlı. Evet, bana benziyor onlara. Benim zaten kıllı popom ve kıllı bacaklarım bana yetiyor. Bir kız arkadaşımın da kıllı bir maymuna dönüşmesine gerçekten ihtiyacım yok. Hayır, ona binmeyeceğim tabii ki, ben çocuk muyum? Sevgiliyiz ama beni arkanda böyle peluş oyuncak gibi de taşıyabilirsin. Sıkıntı yok. Komşumuzlar, komşumuzların evleri ne kadar ışıltılı. Elektrik faturasını nasıl ödüyorlar bunlar? Biz maymun gibi ağaçta yaşıyoruz kardeşim. Ekonomi berbat halde değil mi hayatım? Ne? Buradayım. Buradayım. Kahverengi araba. Tamam tamam, kızma. Kahverengi hangi renk bilmiyorum ki. Kahverengi... Şu kahverengi. Yani maymun konsepti mi yapıyoruz? Niye? İlk çalıştığın yere geldik. Hatırlıyor musun? Burada sen kasiyerdin. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Arabaya bin hemen. Çabuk çabuk arabaya bin.
Anasının...
Onu atlatmayı başaramadık. Arkamıza bindi. Yoksa bu adam maymun avcısı John Wick mi? Arabayı yok etmemiz lazım, bu demek oluyor ki. Hızımızı arkadaşlar iki yüze getiriyoruz. Ardından turbomuzu açacağız. Sonrasında arabayı fırlatacağız ve... Ee, kendimi fırlattım. Arabayı fırlatamadım ya. Manita, kız arkadaşımız arabada kaldı.
Da siyah Mercedes, Maybach, Maybach. Daltonlar şehirde, Daltonlar şehirde. Olanların üstünden birkaç ay geçti.
Ceyda mı? Aa arkadaşlar burada Türk var. Ona çiçek vereceğim. Kız arkadaşım görmez inşallah. Aldı arkadaşlar. Kapıyı da açtı. Çok iyi. Evin içerisinde baksanıza D J seti falan her şey var. O zaman birazcık yakışıklı olma vakti. Madem Türk de bulduk arkadaşlar. Nasılsın yazalım arkadaşlar. Eğer ki beş bin like gelirse şu görmüş olduğunuz avatara bir saç ekleyeceğim. Kız maymun olup erkeklerle sev olacağım arkadaşlar. O yüzden herkes alt taraftan videoyu beğensin. Şu anda ben diğer maymuna dönüşürken acilen dönüşmem lazım ama ya. Değil. Bu hiç değil. Nereye koydum? Arı, köylü, ıy, ıy olması lazım. Evet. Muzumuzu da yedik arkadaşlar. Şöyle birazcık uzanalım değil mi? Hak ettik. O da bize çiçek verdi. Oh yeah! İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Sen çok güzelsin. Yazısı da geldi. Gel. Nereye çağırıyor bizi arkadaşlar? Üst kata doğru gidiyoruz şu anda. Manitamı takip ediyorum. Burada balkonu varmış. O mis gibi. Yatağımız var arkadaşlar. Yatağımıza yattık. Yanımızda karımız. Işıklar kapandı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim şöyle bir anım var. Boss savaşındayız arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar.
Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar.
Kız arkadaşım. Bir dakika, ölmemiş daha.
Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar. Bir ihtimal daha var, unutma prenses.
Aşağı atlayınca ölmen gerekmiyor mu? Dur dur karıcığım, böyle dışarıya çıkılmaz. Çabuk yatağın içerisine gir. Ben evdeki kişiyi hallederim. Hayır, küçük çocuk geldi evin içerisine. Oğlum çık çık, manyak bakma. Oğlum git evimizden ya, manyak mısın nesin? Git bakma. Bak bak gene balkonaya çok yaklaşıyorsun ya. Cıbıl cıbıl balkona çıkılır mı? Allah rızası için içeriye girer misin? Oğlum şerefsiz. Şunu nasıl dövebilirim ya? Oğlum bak git, götünü atarım bokları ha. Git. Bakma. Öldürdüm öldürdüm. Haydi söyleyin bana, partinin maymunu kim? Ha? Partinin maymunu kimmiş? Bu yakışıklı da kim? Bırak güneş suratına vursun. Suratını cayır cayır yaksın. Sıkıntı yok Ceyda. Aşk gel diyor. Nereye geleyim? Har, har. Bir saniye hayatım, telefon çalıyor. Alo efendim Ertan.
Pam damarıma para basacağım la pam pam yüz iki yüz pam pam.
Ne? iki milyon mu? iki milyon oğlum ver gitsin ya.
Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler donuna kadar aldım.
Sevaptır. Merhaba. Oh, bu maymun avcısına benziyor arkadaşlar. Baksanıza şuna. Arkadaşlar hemen manitamın arkasına saklandım. Kendim maymun yerine bir adam yap. Ceyda dediğin ayıp. Maymun olarak doğmayı ben istemedim. Ama ama dur Ceyda dur, ama aması var, aması var, dur daha bitirmedim. Aması var, aması var. Ceyda tamam ama ama Ceyda ama.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan. Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön. O güzel günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim. Geri dön. O eski günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim. Yürümedim bıraktım, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi. Sana intizara kıyamıyorum.